Herkese
Merhaba arkadaşlar.
bugün ne oynuyoruz?
Bugün Antartika seferi oynuyoruz.
Tamam, hadi başlayalım. Biz hazırlandık.
Tamam.
2 saat şimdi sizi bekletmeyelim.
Evet. Bir dakika Rüzgar, sen bir git, ben bir geliyorum.
Savaşımız gitti. Yanımda savaş var. Orada abone olup like atmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açmayı unutmayın.
Geldim.
Tamam, hadi gidelim. Beni bekle.
Sen neredesin? Düştün mü?
Ben senin arkandayım. Yeni başlığınız. Sefer sayısı 0. Bugün bunu bitirmeye çalışacağız. Değil mi?
Evet. Belki de imkansız, evet.
Bölüm bölüm çekmeyelim dedik. Şimdi
Belki bölüm bölüm de olabilir.
evet.
Hayır. Oh.
Oha, burası çok sallanıyor. Dikkat et. Ana dur.
Oğlum buz gidiyor lan.
Harbiden.
İyilik.
Maske?
Sefer
Oo, kaskı çıkarttım.
ne?
Kaskı çıkarttım yanlışlıkla. Işığımı da açtım. Işığını sen de açsana.
Nereden gideceğiz? Ha, oradan mı gideceğiz?
Işığını sen de açsana.
Ne?
Işığını.
Yok ki ışık.
Var. Bak şuradan kaskı tıkla. Kask gibi bir şey var ya.
Ha, tamam. Bir dakika, nerede lan?
Oradan kaskı aç, maskeyi aç, gözlükleri aç, ışığı aç, flaşı aç.
Maskeyi açtım. Gözlükleri açtım. Işık, flash.
Hepsini aç. Ama fırtına gözlüğünü açma.
Fırtına gözlüğü paralıymış. Tamam, Robux'u.
Hepsini açtın mı?
Evet.
Adam düştü. Biz burada gideceğiz mi de, gidebileceğiz mi de?
Baba Piro neymiş?
Orada.
Aa, hediye. Aa, Noel Baba hediyeleri var.
Aa, hediye verdi lan.
Onları toplayalım.
Onları toplayacağız.
Sıradaki, sıradaki, sıradaki.
Antarktika'da kalan 99 hediyeleri bulmana ihtiyacım var. Ana rota boyunca ve barınaklarının etrafında dikkatlice bak. Geriye vaktimiz yok. Senin yardımınla birlikte Noel'i kurtarılabilir ve Noel'in büyüsünü hakim olmasına sağlayabiliriz. Bir tane buldum. Var şurada.
99 hediye. Aa, orada var mı?
Oo.
Ha, bekle alayım onu.
Evet. Savaş.
Hı.
Üstten buz düşüyor.
Hayır.
Düş.
Hayır.
Hayır. Ölüyordu ya.
Buz düştü. Buz düştü. Ben nasıl çıkacağım?
Oradan sudan yüz 2 dakika. Şuraya 2 dakikada sudan yüz. Merdivenden zıpla çık.
Oğlum çıkamıyorum buradan.
Oraya değil. Bu tarafa, bu tarafa. Bu tarafa.
Tamam bekle.
Evet. Bak orada merdiven var. Gözüküyor. İlkten de öldüysen öldük ya. Biz bu arada savaş mesela ben öldüm.
Oğlum, bu...
Tekrar tekrar şey olmamız gerekiyor. Resetlememiz gerekiyor kendimizi.
Evet. Diğer takım gibi olacağız.
Evet. Buz düşmesin ne olur. Heh, düşmedi.
Gel.
Aşağıda su var. Ben burayı buz zannediyordum.
At, at, at. Bir dakika sen önce geç yoksa ben biraz şey oluyor. Göremiyorum.
Sen işten mi oynuyorsun?
Tamam geç.
Şurada hediye var.
Yo.
Koetlis buzulu.
Tamam. Bu niye E'ye bas diyor.
Dikkat et, buzlu merdiven. Buzlu merdiven, buzlu merdiven. Kayıyorsun.
Bak, bak.
Ya buna da düşmezsin yani ya. <laughs>
Bu senin yüzünden kaydım ben. Allah. Oğlum normal durunca niye yana doğru gidiyoruz? Çok saçma.
Bilmiyorum.
Bu tarafa doğru gidiyoruz, bu tarafa.
Ez bayan, ez oyun, ez dostlar. Her zamanki en kolay. Sıfır dead. <laughs> Bunlar mal gibi.
Bu ne oğlum, hep öyle şey mi olacak? İyi Allah'tan buz tutmuş yoksa altımız kar olsa.
Saç, ben susadım. Ben susadım, ben su içiyorum. Ben susadım, ben su içiyorum.
Bekle ben de içeyim. Bekle duralım bir oturalım oğlum, su içerken oturulur.
Bıraktım. Oo!
Bu oturamıyoruz işte. Suyumuz kaçmış? %90 tamam. Yeter.
%40. Su seviyem %40. Hayır, şu şişesindeki %100 değil. Şurada bir tane hediye gördüm. Aşağıda bir tane hediye gördüm.
Tamam. Belki kaçırdığımız bir hediye daha vardır.
Oo, burası. Evet. Kaçırdıysak şu an 4'tü. Öbür taraftan çıkacakmışız.
Hayır zaten 4 mü?
Öbür taraftan çıkacağız.
Hayır. Oğlum oradan nasıl çıkak biz?
Çıkarsın. Ne oldu?
Ha çıktık tamam iyi.
İleride bir tane daha var. İsveç'te. İsveç renginde.
Arkadaşlar bu arada benim eski şeyimi, karakterimi görmeyenler benim hesap... Aa!
Öldü.
Benim hesap çalındı arkadaşlar.
Ölüyordu.
O yüzden yeni hesap açtım.
<laughs> Evet.
Neyse ben içten geçeceğim burayı. Hayır.
Düşüyordu.
Tamam Allah'tan.
Dikkat et. Yavaşça geç.
Hayır.
Yavaş yavaş. Aa, abi.
Kim yavaş geç dedi?
Ben <clears throat> kim diyebilir?
Abiniz. Lan oğlum benim canım bitecek. Benim canım bitecek.
Onu boşuna yedin. <laughs> Ya gel gel.
Nasıl benim canım çıkacak?
Gel gel. Aa bak şu yukarıdakine gelince oradan checkpoint alırız. Reset atar. Sen reset atarsın.
Senin kaç? Senin kaçıncı hediye oldu?
84. Dur bilmiyorum. Oo bizi şuradan gitmemiz gerekiyormuş, gel. Sen şu yukarıdaki kampta şey atarsın, reset.
Hı.
Ya biz böyle okullar falan kapansın. Videolara başlayacağız da okul kapanmıyor.
Her gün video çekelim.
Evet. Oradan gidilmiyor. <laughs>
Çıkamıyormuş zaten, ben de onu fark ettim.
Buradan.
Oğlum yavaş yavaş iniyorum dedi. Hayır. Oh. Korktum lan.
Aa aşağıda varmış.
15 tatilde arkadaşlar full video çekeceğiz.
Lütfen 10 15 tatil.
Yani video çekmediğimiz gün olmayacak.
Evet. Gel gel gel. Gel. Aşağıda varmış.
Hediye var orada ona.
Mal. Orada hediye varmış.
Neredesin lan?
Oğlum burada gel gel, burada hediye var.
Nasıl çıkacağız sonra yukarı?
Çıkabiliyoruz. <laughs> Ama dikkat et.
Hayır, ölüyordum.
Oradan değil. <laughs> Oradan değil.
Ben çıkamıyorum.
Oradan değil. Ya oradan değil ya. Mal mısın? Evet.
Nereden ne?
Allah Allah. Videomuzda %100 küfür yok. Hediye var. Hediye varmış burada.
Aldım ben.
8 tane hediyem var benim.
Benim 9 oldu. Bak.
Nasıl?
Hayır, öldüm ben.
Öldü. O zaman
Gel acilen gel, başa gel.
biz de reset çekiyor.
Oraya kadar kolay zaten. Oraya kadar ölmeden tamamlarım ben.
Dur. ESC. ESC'ye basınca benim oyun gidiyor nedense.
Nasıl?
Türkiye. Biz bu arada kolay modda oynamıyoruz. Biz zor modda oynuyoruz. Böyle kolay modda zannetmeyin. Normal modda oynuyoruz. Normal mod orta.
Burada
Evet.
bot var. Bot var. Bir de kolay var. Bir de zor var. Bir de efsanevi var. Biz zorda oynuyoruz. Efsanevi belki oynuyoruz ama oynamıyoruz. Oha lan bura çok kısaymış.
Efsane. Yemin et.
Baksana bir gel, burada harita var.
<clears throat> Oğlum sen burayı çok kısa mı sanıyorsun?
Bak.
Burası bildiğin çok çok uzun.
Evet.
Ben buna bir kere
Oha oğlum kağıda bile sığmıyor.
bak.
Elindeki haritaya bak orada.
4 tane kamp var.
Oraya
Robux'um olsaydı ya.
ne?
Robux'um olsaydı şuradan Türkiye şeyini alırdım. Böyle sona çıkınca Türkiye diye dikerdim. Robux'lu. Kaç Robux ki lan?
40 40 40 40 40.
Alabilirsem alayım. 40 almayacağım ya da. Çünkü Robux'um ve param yok.
Gel.
Canımız gitmeden şunu bitirelim.
Hayır.
Bir şey de ölmeden git ya.
Oğlum buzun kayıyor ya. Sen baştaki hediyeyi aldın mı?
Baştaki hediyeyi unuttum. 2 dakika bekle.
Gel oğlum gel, boş ver boş ver gel.
2 dakika bekle. Tamamlayamayız yoksa.
İleride daha 1000 tane hediye var ya.
9. hediye. Ben bunu unutmuşum işte. Siz görmüşsünüzdür videoların ilk başlarında. Yazarsınız yoruma abi şunu unutmuşsun diye.
Abi mi? Oğlum senden ya kat kat büyüklersin.
Bilmiyorum. <laughs> Saç beni geçti.
Abi. Bana ben buradayım. El sıkı zıplıyorum, gelirsin.
Neredesin lan?
Yetişirsin zaten.
Neredesin?
Buradayım lan, zıplıyorum zıplıyorum.
Oha! Ha!
Şu buzul merdiven nerede la?
Saç. Bizim unuttuğumuz bir tane şey varmış. Ben geriye gel, ben zıplıyorum. Ben zıplıyorum, geriye gel. Çabuk geriye gel.
Neredesin?
Sen bunu aldın mı?
Nerede?
Burada hediye varmış. Son anda fark ettim.
Bir dakika lan göremiyorum.
Aldım ben onu.
Aldım aldım. Almışım ben.
Ha tamam. O kadar seni geriye getirdik. Neyse yanıma getirdik. Biz Türk olduğumuz için Türk bayrağını çekiyoruz. Bu arada ben klavyemi değiştirdim. Yani bu klavye alacağım. Klavyemin space tuşuna zor basıyorum. Ben su şişemdeki suyu doldurmayı unutmuşum.
Hayır. Benimki %50. Neyse sana çok.
Saç burada ölüyordu. <laughs> Düşmüştü.
Evet. Tam da burada. Oğlum üstten şey buz düştü ya bana.
Evet. Üstten buz düşüyor ya.
Ama siz oğlum sana buz düştü. Sanırım şey oluyor, buz düştüğünü görmüyorsun.
Kufi. Ya orada da ölme ya. Şu tarafa doğru gitsene. Ay.
İyi canım çok gitmedi.
Ay.
Bıdı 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 bıdı.
Bu sefer
Karam parçası.
bakalım.
Al artık boynuna beni kara.
Rehber gelmiş. Burada ondan sonra profesyonel sağlık şişesi. Orada da dur.
Nita alıyor.
Ben şunu ben anam dur ben şu şurayı ben şu Roblox'u bir 240 FPS yapayım.
Yapma.
Oha, daha akıcı oldu. 60 FPS'ten bir anda 240 FPS'e çıkınca bayağı bir etkili oluyor.
Al artık boynuna beni karam. Gül artık boynuna can karam.
Ya oğlum ya şunu kapatacağım. Şimdi küfür falan ederler. Ben bir tane hediyeyi aldım. 11 hediyem oldu senin.
Nereden aldın?
Gel geriye gel.
Ha o yolda. O yolda mı? Biliyorum biliyorum. Ben aldım onu.
Hayır çukurlarda çukurlarda. Çukurlardakini aldın mı?
Ha biliyorum biliyorum.
Ha, tamam. Ya saç gitmiş ya beni bırakıp.
Aldım.
İnsan bir bekler ya.
Oğlum sen gelseydin bana. Biz nerede ölmüştük? Biz nerede ölmüştük?
Tam ikinci kapının orada.
İnsan bir bekler ya. Vallahi fişek yakacağım. Kayboldum ben. Önümü de göremiyorum.
Nasıl kayboldum?
Fişek yakacağım ben.
Oğlum, oraya doğru git.
Göremiyorum hiçbir yeri.
Oğlum o çubuktan geçerken çocuklar, ay çocuk diyorum oyuncu şey yapıyor, ellerini açıyorsun. Al artık boynuna beni karam. Gün artık boynuma can karan. Anladım sensizlik haram.
Savaş beni beklemeden gidiyor arkadaşlar. Bakın görün şunları. Görün. Düşüyordum. Ayağım kaydı. Yumurtalarım gidiyor.
Ne?
<laughs> Of, of. Robux'um olsaydı şuradan giderdim. Ya adam bir bekler ya. <laughs> Allah Allah.
Bekliyorum la, bekliyorum. Hadi gel. Gel. Allahümme salli ala.
Ya bak dur.
Amına kabubi. Gagina gamena bana duya.
İkinci kampın orada beni bekle ha.
Geylani.
Savaş burada ölmüştü en son.
Bekliyorum. Burada öldürdüm, bekle.
Aa düştüm.
Ben geçeyim de buraya.
Aa, aa. İkinci kampın orada beni bekleyecek zaten, zorunlu.
Hayır. Oğlum bu oyunu oynamasak mı ya? <laughs> Hep orada ölüyorum. Neyse videonun sonuna geldik arkadaşlar.
Ya boş ver. Oynayak oğlum.
Oğlum bu ne?
Ya.
Oğlum ben daha fazla oynamam ben bu oyunu.
Full reset çek. Full reset çek. Hep reset çek.
Neden?
Bayağı bir reset çek. Çektin mi?
Çektim.
Kaç canın kaldı? Orada kalp yazıyor bak.
Bir dakika. Canım nerede yazıyor lan? İki tane, bir dakika, %100 şu anda. Şu anda bir tane bir yazıyor.
Ha, onu bitirmeye çalışıyoruz.
Ha?
Niye? Bitirince ne olacak? Oğlum çıksak mı ya?
Niye?
Oğlum sarmadı işte.
Ya videoyu boşuna mı çekiyoruz?
Evet. Yayınlayalım oğlum bence. Yayınlayalım, komiklik olsun işte. Boşuna çekmemiş olmayız.
Oğlum bak oyuna.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Ya Allahu Ekber. Ben bunlara bakmayayım da bunlar çok güzelmiş. Oğlum sen de hemen de kaçıyorsun ya. Şunu da alak bari. Şunu unutmuşuz.
Yo, kim kaçıyor demiş. Hediye paketi topluyorum ben.
Ya sen insan bir oynar ya birazcık. <laughs> Bitirir ya.
Ya oynadık işte oynadığımız kadar.
Ya bitir.
Lan nasıl bitireceğiz?
Ya bitiririz.
Abartma.
Ben nasıl bitirdim o zaman?
2 saat ya, yürü git. Sen bitiririz.
Neyse evet arkadaşlar.
Aa, buradaki hediye paket.
Dur, yayında mıyız?
Evet arkadaşlar.
Evet. Bu arada yeni bilgisayarım ve yeni Windows 11'im. Windows 11'e geçtim. Niye diye sormayın. Hadi bay bay.
Niye?
Görüşürüz.
Niye?
Ay.